Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Buang. Yine yeni deli dolu efsane bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Başlamadan önce aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tüm yaparak da gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz canlar. Şimdiden yapacak olanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Şöyle çatıyı alamadık. Saçmalığa bak. Infoları da yok diyeceğim de yukarıda var. Aynen, yukarı kalabalık abi. U M P güzel. U M P dışında bir silah yok. Atladın aşağı. Baygın. O da gitti. Heh, duo bir ekipmiş. Güzel oldu diyecektim. Ayrı ekipler. Tamam, sıkıntı değil. Neler bulmuşlar? M dört var. Bir de U M P mermisi varsa güzel olacaktı ama. Şimdi yan taraf dolu. Rushlayacağım ya direkt. Ya da rushlamasak mı? Abi bir kere söyledik, hadi bakayım. Allah, birkaç tane yedi ama. Tamam, daha dönmeden inmesi çok güzel oldu. Ne canla uğraşacağız ne bir şeyle, hemen buradan çıkacağım. P doksanı alabilir miyim? Neyse, gerek yok. Yan tarafta dolu abi. Kimle çatışıyor adam? Bir saniye geliyorum kanka. Bekleyin beni. Pencereden yiyebilirim. Sakin. Tamamdır. Şimdi onlar düşünsün abi. Şu odada. Abi adama bak. Böyle bir kaçış olamaz. Ölecek. Aşağıda aşağıda kit basıyor. Neredesin lan? Kaçırdım abi adamı, şaka gibi. Tamam. F beş. Gerçekten ilginç bir adamsın dostum. Kit yok. Bomba gelir mi acaba? Kalk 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 çabuk. Aha, orada kit var, tamam. O dört kill almışız lan. Ne ara aldık? Fight'a falan girdik, hatırladım şimdi. Kafamı karıştırdı adam ya. Bütün kendimi unuttum yemin ederim. Şöyle canımızı fullledik. Enerjimizi basalım. Bu arada arkadaşlar umarım iyisinizdir. Keyfiniz haliniz inşallah yerindedir. Şimdi karşıda var. Bu, bu tarafta da birileri var. İşte aktarsana kanka. Hadi bakayım.
Biri daha vardı, o aşağı atladı. Tam zamanında atladı bu arada. Yoksa o da giderdi. Adam girdi mi lan içeri? Girmiş. Tamam. beş mermi mi? Bundan hemen kurtulmam lazım. Onda M yedi mi vardı sanki? Onu alacağım. Aynen. Şöyle hemen burada bir tane kit basalım diyecektim. Geliyorlar. Abi ne çabuk rushladılar lan burayı. Bir saniye. Orada adam. Bir daha var. Giriyor. Bunları benim tek tek yakalamam lazım. Tamam. Atladı lan aşağı. Tamamdır. mister Dick. Terbiyesiz herif. Arkada bir araç sesi var bu arada. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Al şu mermiyi hadi. Tamam. Şansa bak, direkt içeri girdi. Çatıda mı? Aynen. Yakalım abi onu. Bu arada ışığın rengini falan neyse. Tam, tam ayarlayamamışım diyecektim. Geri kaçacağım. Biri geliyor sağdan. Tamamdır. Sağdaki elemanın arkadaşını çektik değil mi? Aynen onu çektik. De bunu nasıl alacağız? Bu çok değişik bir eleman. Oyalanıp duruyor. Zaman kaybettiriyor. Aha. Ulan ben bayılttım. Hain herif, onu ben bayılttım. Bombaya uçar mı? Hiç zannetmiyorum.
Aa uçtu lan. Çok iyi bomba değil miydi bu arada? Gel gel. Gel bitireyim sen gel. Sen yeter ki iste. Homala. on üçüncü kilimiz bu arada, çok tatlı ilerliyoruz. İnşallah nazar değmesin. Burada adam. Tamam. Bir canı fullemem lazım. Heyecan dorukta abi. Gerçekten heyecanlı bir maç. Bu arada arkadaşlar yani henüz like atmadıysanız bence bir like atın. Abone değilseniz abone olun abi. Yorum atın. Çok önemli bunlar. Şimdiden yapacak olanlara teşekkür ediyorum. Gözükmüyorlar. Aha. Tamam. Onun indirdiği nerede acaba? Muhtemelen şu evlerin orada kaldı. Evet biri var, biri var. Solda da geldi ses. İlk önce binadaki abi. Gözükmüyor taraftaki zaten. Felaket pusuyor bu arada. Tamam o da gitti. Arkadaşı var mı acaba? Bir ses duyamıyorum ama yine dikkat etmek lazım. üç seviye kaskı yeni bulabildik. Şöyle yapacağım. Arka taraftaki sese doğru oynayacağım. Ve alana geçmemiz lazım artık. Ne yaptım abi? Biri söylesin Burak ne yaptın desin. Aracı atladı adam. Tamam bir saniye. Halen biri olabilir çünkü en son bu pencerenin orada gördüm adamı. Neyse alana koşarak gidelim abi. altı kişi kalmış. Ha bana denedi. Sanırım bana denedi, bilmiyorum. Gördüm adamı. Düştü baygın. Arkadaşları yakında ama. Tamamdır. Bu burada beni birine sıkıyordu. Bota mı sıkıyordu acaba? Mermileri alalım. Kime sıkıyorsa herhalde indirdi, bilmiyorum. Abi alana o kadar uzağız ki. Koşa koşa alana gidiyorum arkadaşlar. Tamam alana kendimizi atabildik. Sonunda ileride ses geldi. Çatışıyorlar. Çabuk olmam lazım. Şimdi sağdan soldan biri çıkacak diye bir ürküyorum ama iki kişi kaldı ya. Ulan ben diyordum yirmi dört kill alırız da yapacak bir şey yok. İnşallah eğleniyorsunuzdur. Orada adam mı var?
A F K kalmış. A F K kalacak yer değil Muhammed. Ben sana diyeyim kardeşim. Bir daha böyle olursa hani takım arkadaşına ayıp, anladın mı? Aşağıda. Kanka nereye gidiyorsun? Onun da adı Muhammed bu arada. Güzeldi güzeldi. yirmi bir kille winimizi alıyoruz. Hasarımızı da merak ettim ya. Gelin bakalım. üç bin iki yüzde hasarımız varmış. Tatlı. Arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için sağ olun, var olun. Eleştiriniz falan da olabilir. Hiç fark etmez. Yorumlara bekliyorum. Hani oyun stilimle olabilir. Belki konuşmamla olabilir. Videonun editiyle ilgili olabilir. Her şeyi yorumlara yazıyorsunuz. Üşenmeyin abi. Ben çünkü üşenmeden hepsini okuyup kalp bırakıyorum dediğim gibi. Kafam da rahatladı. Gidip şimdi bir tıraş olayım. Baksanıza saç uzamış, sakallar birbirine karışmış falan. Her neyse, seviliyorsunuz. Daha sonraki One Man Squad videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.